Arkadaşlar günaydın. STEPN uygulamasında biliyorsunuz G M T kazancı başladı. Bir altı yedi gün falan oldu. Ee, burada da gösteriyor toplamda ne kadar kazandığınızı. Bilmiyorum bunu değiştirecekler mi? Bu böyle kaldı. Toplamda ne kadar kazandığınızı gösteriyor. iki yüz doksan bir. Kaç gün oldu? yedi gün mü oldu? Pardon, iki yüz doksan bir bölü yedi desek. Yani ortalama kırk bir G M T. Bunun bazı günler kırk üç kırk dört oldu. Bazen otuz sekiz otuz dokuz oldu. Mesela bugünkü yürüyüşümde ıı, otuz sekiz aldım. Neyse göstererek uzatmayayım işi. otuz sekiz G M T aldım. Baktığımız zaman ne kadar yaptığına bir bakalım. Ayakkabının özelliklerini de gösteririm size. Nasıl değiştiğinden bahsedeceğim birazcık. sıfır altmış iki nokta kırk yedi. Pardon. sıfır virgül altmış iki diyelim biz düz hesap çarpı otuz sekiz alsam yirmi üç buçuk. bir dolarını da ortalama tamire versem yirmi iki buçuk. yirmi iki yirmi üç dolar alıyoruz. Ee, bugün otuz sekiz aldım. Mesela dün kırk iki civarı bir şey aldım. Bir önceki gün kırk beş almıştım. Ee, yani ortalamaya vurduğumuz zaman şu an kırk bir gibi gözüküyor. Ee, sabah yürüdüm. Onlardan bahsedeceğim. Asıl videonun konusu o. Sabah beş altı gibi yürüdüm. Ee, öğleden önce saat on civarı bir yürüdüm. Farklı günlerden bahsediyorum. Öğleden sonra iki üç civarı bir yürüdüm. Akşam yedi sekiz civarı yürüdüm. Gece iki üç civarı yürüdüm. Yani bu süreçlerde ortalama gördüğüm çok bir değişimin olmadığı. Ee, nasıl gösterebilirim size? Mesela şurada bir grafik paylaşılmış. Tabii bu şeydir arkadaşlar. Eğer siz yüklediyseniz bu bilgi bu şekilde oluşmuştur. Yani bu tam geçerli bir grafik değildir. Kullanıcılar bakın ben böyle yürüdüm bu kadar kazandım diyerek o bir siteden bahsetmiştim. Oraya yüklemişlerdir ve sonucu bu çıkmıştır. Ama ortalama bize bir fikir verebilir. Bize mumların az olduğu zaman dilimi lazım. O da nereye denk geliyor? Bu U T C. Biz bundan üç saat ekleyerek kendi saatimizi bulacağız. Örneğin şurası gece ya. bir, iki, üç falan. Şurada enerji yenilemeler var kırmızılarda. Ee, bizde üç saat eklersen atıyorum en az şurada nerede? ikide falan. beş gibi gözüküyor. Ben beşlerde falan yürüdüğüm zaman da beş altı gibi. E, çok da fazla değiştiğini görmedim. Ama dediğimiz gibi buraya yüklemeyen daha çok insan olabilir. Bu aralıkta da yürüyor olabilir o insanlar. Ee, birazcık ben azaldı gibi gördüm kazancımız genel olarak. Hani farklı saatlerde de yürüsem biraz toplamda kazan, kazancımız azaldı gibi gördüm. Bunun nedeni de daha çok insanın G M T kazanmaya başlaması olabilir. Ayakkabısını yükseltmiştir veya bakmıştır G M T kazancıyı ben de G M T kazanmaya başlayayım demiş olabilir.
yirmi sekiz ile üçü arasındaki grafik bu şekilde. Yine akşama doğru gördüğünüz gibi saat burada kaç oluyor? on iki civarı. on iki ile sabah beş arası. E bizde de burada sabah e, beş ile altı yedi o aralarda olabilir. Daha mesela ama mesela burada bir tane adam herhalde balina olabilir bu. Büyük bir kazanç saat on ikiyi on beş geçe, yani bizde burada üçü çeyrek geçe. Hani üçte kalkayım yürüyeyim desen o da tutmayabilir. Bu e, yüksek mumlara denk gelebilirsin. Ama illaki ben bunun optimum seviyesini istiyorum dersen bizdeki sabah saatleri gibi gözüküyor. E, toplamda biraz bir azalma var. E, kırk beşlerden kırk birlere geldi benim. Tamam, ayakkabımı da göstereyim. Peki ne kadar sen enerjiyle ve hangi ayakkabıyla bu puanı, bu G M T'yi kazanıyorsunuz diye merak edenler olabilir. on dört enerji var arkadaşlar gördüğünüz gibi. on beş ayakkabınız olursa on iki enerjiniz olur. Bunlardan uncommon da olursa iki tanesi aynı benimki gibi on dört enerjiniz olur. İlave iki puan gelir ve on dört enerji olur. Ayakkabımıza bir bakalım. üç tane comfort soketi var. üç tane de comfort level üç soketi takılmış durumda. Ve base puanımız on dokuz iken bu ayakkabıyı özel seçmiştim. Yükselterek kendim bu seviyeye getirdim. üç tane comfort gemi ile dört yüz on dokuz puan yapıyor. Bütün puanları comfort'a verdim. Resilience'ı da yetmiş ikiye düşüyor bu kadar enerjiden. Ayakkabı yıpranmamız yüzden şeye düşüyor. Şu repair var ya. Şu an tabi göstermiyor. Nerede gösteriyor? Şuradaki yüzde yüz yetmiş ikiye düşüyor. O önemli bir şey değil. G S T'nin zaten fiyatı ucuz. bir dolar falan yapıyor. yirmi üç yirmi dört dolar da bir dolar oraya verilebilir. O yüzden önemli olan G M T'yi ne kadar çok kazandım. O yüzden şeye puan dağıtmadım. İleride bakarız. Belki bu on altı on yedi olunca daha karlı olacaksa yapılabilir. Bir de şeyi düşünüyorum aslında. Efficiency soketi takmak bizim bu G M T kazancımıza etki eder mi? Zaten bir tane soketi var. Onu açmak zorundaydık dördüncüyü açmak için. Ee, şey yapılabilir. Yok pardon, açmamışız bunu. Demek ki sırayla gitmiyor. Onu açmadan geçmişiz. Zaten yirmi G S T bir açma bedeli var. Bir oraya üçüncü seviye falan takılabilir. Fiyatına bir bakalım. Taktığımıza değer mi? Veya bir şeye etkisi var mı onu da bilmiyorum açıkçası. Üçüncü seviye bir efficiency gemimiz kaç para? Çok pahalı olduğunu sanmıyorum. sıfır yetmiş dört belki dört bile takılabilir. Hem almışsın, alırsın satarsın. üç altmış sekiz. Bilmiyorum. Gerek olmayabilir. Onu bir araştırabiliriz. Faydası varsa boş boş duracağına takarız yani. Hmm, özetle söyleyeceğim yani saatler çok fazla fark etmiyor. Bir çaydan bir yudum alalım.
Ama illaki e, ben yine de grafiklere uyarak böyle biraz daha dikkatli yürüyeyim diyorsanız belki az da olsa fark eder. Sabah saatleri uygun gözüküyor. Bizdeki sabah onlardaki gece oluyor. Ben şeyi düşündüm işte ya bu adamlar işe gitmiyor mu kardeşim? E, tabii e, biz Avrupa saatine göre üç saat ilerideyiz diyoruz ama bunun Asya'sı, ne bileyim Japonya'sı, Amerika'sı farklı daha büyük havuzlar olabilir mi? Onlara da bakmak gerekir mi? Bilmiyorum. Ama ben bütün saatlerde yürüyerek onu denemiş oldum ve çok değişen bir şey görmedim. E, sabah da bana müsait olduğu için ve daha iyi gibi gözüktüğü için sabahları genelde yürüyorum. Neyi diyecektim? Yine bak bir şey söyleyecektim. Araya başka bir şey girdi. Kazandıklarımı G M T yapıyorum. Şey sol yapıyorum. G M T'den sola çeviriyorum. Zaten e, G M T kazanıyoruz. Fiyatlara bir bakalım. G S T'nin fiyatına bakmaz olduk artık G S T kazanmıyoruz diye. Yani düşüş eğrisi biraz yavaşlamış da olsa devam ediyor veya yataya bağlayacak. Belki biraz yükselebilir. R S I şişmiş. G M T'de durum. Bitcoin biraz yukarı hareket yapmasıyla toparladı gibi. Ben de G S T gibi aşağı gidebilir mi acaba korkusu vardı. Ama belli ki <clears throat> fazla salmayacak. Çünkü altmış altı altmış yedilerdeydi. Yani düşüşle beraber yine altmış ikilere geldi. Yükselişle beraber yine altmış iki buçuklara geldi. Bitcoin yirmi binlerde. Gördüğünüz gibi Bitcoin grafiğine benziyor yani. Oradan pek bir azalması olmayacak gibi. G M T kazancımız da fazla azalmazsa şu rainbow'lar gelmeden e, kazanabildiğimizi kazanacağız. Ondan sonra kazancımız biraz azalacak galiba. Bugün saat sekiz buçukta Türkiye saatiyle, hatta biraz sonra olabilir, e, güncelleme gelecek. Sanıyorum onda şu kutular düşmüyor ya G M T kazancında, onu herhalde halledecekler diye düşünüyorum. Bir şey bilmiyorum ama tahmin sadece. Kimisi de demiş işte rainbow'lar geliyor mu falan. Bence birazcık daha onun için çalışmaları gerekiyor olabilir. Bilmiyorum, gelecekse de bilmiyorum ama bizim için iyi olmayacağı kesin. Evet, bir de şu şeyi göstereyim size. Şu sitemiz vardı ya, bu siteyi tanıtımını yapmıştım. Bu siteye bakmadan ayakkabı almayın diye bir site yap- göstermiştim size. Burada e, istediğiniz gibi filtrelemeler yapıp ayakkabı arayabiliyordunuz. Şimdi şurada bir şey koymuşlar, dikkat ederseniz. Şu an hareket eden kullanıcı bak iki bin sekiz yüzde iki bin dokuz yüze çıkmış. Ben buna dün akşam saatlerinde baktığım zaman yedi binlerde falandı. Sabah baktığımda yine daha düşüktü. iki bin yedi yüzlerdeydi. Bakın yükselmeye başlamış. Buna da bakabilirsiniz. Aşağıya linkini koyayım. Bir belki fikir verir size. Kaç kullanıcı yürürken siz yürüdünüz ve ne kadar kazandınız? İşte kullanıcı sayısı artınca ne kadar kazandınız? Tabi burada e, G S T'de kazanıyor olabilir bu adam. Bunun toplam rakam olduğunu düşünüyorum. Ama yine de bir fikir verir. Ne kadar az kişi yürüyorsa o kadar kazanma olasılığınız artıyor. Öyle düşünebilirsiniz.
Durum bu şekilde arkadaşlar. Ee, değişik saatlerle ilgili e, fikrimi, daha doğrusu tecrübemi paylaşayım dedim. Farklı farklı saatlerde yürüdük. Ee, çok değişen bir şey olmadığını gördüm ben. Belki bilmiyorum, size değişebilir. Siz de yorumlarında belirtebilirsiniz. Ee, sabahları bir tık daha sanki iyi gibi gözüküyor. Hem vaktiniz varsa sabah erken yürümesi de güzel oluyor. Avrupa'nın, en azından Avrupa'nın geceye denk geldiğini biliyoruz. Gece üçte dörtte de herhalde yürümez insanlar diye düşünüyorum. Bir de onlar çok erken işe gidiyor diye biliyorum. Belki tam böyle iş saatine denk getirilirse bizdeki böyle sekiz dokuz o saatlerde de yürüdüm. Çok değişen bir şey olmadı ama e, bu şekilde bir ayarlama yapabiliriz. Sizler de yorumlarınızı yazarsanız birbirimize faydamız olur diye düşünüyorum. Bugün e, iki tane çekiliş videosu tanıtacağım arkadaşlar. Görevler gayet kolay. E, katılması kolay. Takip edin. Bugün içinde onları paylaşacağım. Katılarak bir şey kaybetmezsiniz. E, kazanma şansımız artsın. Hep beraber ekip olarak katılalım. Birbirimize destek olalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.